Afişten herkese merhaba. Sanat ve eğlence dünyasındaki son gelişmelerle karşınızdayız. Afiş olarak çekimleri başlayan sinema filmlerini takip etmeye devam ediyoruz. Bu kez rotamızı Makedonya'ya çevirdik. Bugünkü programımızda daha önce Leyla ve Mecnun dizisinden tanıdığımız ve birçok filmde rol alan Ali Atay'ın ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturduğu Limonata filmini konuşacağız. Ali Atay ve Limonata filminin başrol oyuncularından Serkan Keskin ve Ertan Saban'la gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbet ve filmin kamera arkasında yaşananlar az sonra afişte ekranlara gelecek. Sanat ve eğlence dünyasındaki son gelişmelerle Afiş başlıyor. Afiş ekibi olarak şu anda Makedonya'dayız. İstanbul'dan Makedonya'nın ikinci büyük şehri Manastır'a gelme nedenimiz ise daha önce Leyla ve Mecnun dizisiyle dikkat çeken ve birçok başarılı yapımda yer alan Ali Atay'ın ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturduğu Limonata filminin devam eden çekimlerini ekrana getirmek. Serkan Keskin, Ali Atay ve Ertan Saban'la Limonata filmini konuşacağız ama öncesinde biraz buradaki atmosferi sizlere anlatmak istiyorum. İstanbul'da başlayan çekimlerin ardından Manastır'a gelen kırk kişilik film ekibi yoğun bir çalışma temposu içerisinde. İki haftadır süren çekimler Makedonya'nın doğal ortamında gerçekleştiriliyor. Oyuncular bazen Makedonya yollarında, bazen bir otogarda, bazen de bir kafede karşımıza çıkıyor. Buradaki çekimler yirmi Temmuz'a kadar devam edecek.
Çekimleri Makedonya'da devam eden Limonata filminin setindeyiz. E, filmin yönetmeni Ali Atay ve oyuncularından Serkan Keskin ve Ertan Saban'la beraberiz. Hemen sizinle başlamak istiyorum sohbete. Daha önce Ben de Özledim, Leyla ve Mecnun, Sen Aydınlatırsın Geceyi gibi yapımlarda birlikte rol almıştınız. Şimdi Limonata filminde beraber yer almanızın e, sebebini sormak istiyorum.
Sebebi nedir?
Onunla başlayalım her şeyden önce ve aranızdaki uyumu konuşmak istiyorum.
Se- gerçekten sebebi mi?
Biraz bahseder misiniz aranızdaki uyumdan?
Sebebini bilmiyorum, cevap veremem onunla ilgili ama yani uyum, biz dört senedir çalışıyoruz sürekli. Sette ve set dışında arkadaş arkadaşız. Ee, çok güçlü bir uyumumuz var arkadaş olarak da, iş arkadaşı olarak da, oyuncu olarak da. E, şu anda da zaten yani oyuncu olarak çalışıyoruz aslında. Böyle bir ekip işi ol, olsun istiyoruz. Ve güzel bir uyum içinde devam ediyor mevzu. İşte üçümüz de çok uzun zamandır arkadaşız.
Evet. Bu ilk yönetmenlik deneyimin.
Evet.
Şimdi nasıl bir tecrübe, işin bu tarafında olmak nasıl bir deneyim senin için?
Ya ben daha önce gerçekten fotoğraf bile çekmedim. Yani hiç böyle bir tecrübem tabii ki yok. Ama e, istedik ki ya kendimiz yapalım. Bir film yazalım. Onu biz oynayalım, biz çekelim. E, biz işte insanlara ulaştıralım. Bakalım ne oluyor derdiyle çekiyoruz bu filmi. Gerçekten bütün niyetimiz bu yani. Yani bu, ne, zevk alacak mıyız bu işten derdiyle çekiyoruz biraz da.
Hı hı. Evet, senaryoyu birlikte yazmışsınız Ertan. Biraz bahseder misin o senaryo sürecinden? Herhangi bir fikir ayrılığı oldu mu? Olduysa bunlar nasıl yansıdı senaryoya?
Tam sanırım dört sene önce beraber bir televizyon işi yaparken herhalde o televizyonda çalışmanın verdiği sıkıntıdan yola çıkarak bir gece yarısı bir fikir düştü gönlümüze. Yola çıktık.
Biz devralmak istedik biraz. Çok sıkıldık çünkü. Yani birilerinin yaptığı işlerin içinde olmaktan ve yani kendimiz bir şeyler yapabiliyor muyuz bakalım telaşıyla girdik bu işe. Senaryoyu da o kafayla başladık yazmaya. Ee, çok basit bir hikayeden bir senaryo oluşturabiliyor muyuz ve bunu çekebilecek miyiz bakalım durumuyla girdik yola.
Evet. Serkan Bey, sizinle en son Onur Ünlü'nün filmi İtirazım Var da beraberdik. Şimdi bu filmde Limonata'da nasıl bir karakterde izleyecek sizi izleyici?
Ee, Limonata'da evet e, imam değilim. <laughs> Futbol oynayan e, ama artık yaşlanmış, böyle oynadığı takımdaki çocuklara abilik yapan, e, yalnız başına yaşayan, bir annesi olan, böyle birazcık sert, birazcık böyle sinirli, asabi, kendi başına takılan ama kötü niyetli olmayan Asabi bir karakter, Selim adı. Ee, bunlar iki kardeşler. Yıllar sonra işte bir kardeşi geliyor, Sakip diyor ki biz kardeşiz. Böyle bir yola çıkıyorlar beraber. O iki kardeşin arasındaki otuz beş sene sonra birbirini hiç tanımayan iki kardeşin hikayesi. Yani tabii ki yani ben bu projeyi ilk yazdıkları günden beri hep dinliyorum, biliyorum. Çok böyle beni etkileyen bir şey. Çünkü çok bize ait kardeş, aile, e, bir şekilde ne bileyim yani aslında yani hep dinlediğim bir şeydi. Dört yıl sonra bir araya geldik ve böyle aslında hissettiğimiz şeyi yapıyoruz gibi yani böyle yapıyor, yapıyoruz dedim değil mi ben? <laughs> Yapıyoruz. <laughs> Ya bir kardeş hikayesi böyle.
Yapıyordur onun şeyi.
O yüzden bizi çok etkiliyor. Böyle çalışırken de çok tatlı gidiyor. Böyle okuduğumuz zaman sürekli böyle bir heyecanlanıyoruz. Böyle bir şey anlatmak istedik.
Evet. Ee, siz Üsküp'te doğmuşsunuz ve buradaki e, de, Makedonya Devlet Konservatuvarı'ndan mezunsunuz. Burada çekmenizin de nedenlerinden biri bu mu? Bu filmi.
<clears throat> Ve toprak çağırmıştır. Yani <clears throat> kardeş bunlar. Hikayeye çok girmeyelim şimdi ama iki yakasını tutan, yani burası Rum eli. Rum elinde bir evladı olan ve Anadolu'da bir evladı olan, diğer tarafta bir evladı olan, bir iki evladı olan bir babanın hikayesi aslında.
Evet, biraz Sakıp'tan bahseder misiniz bize?
Onun tam tersi.
Karakterden.
<laughs> Tam tersi. Sakıp biraz yani aile değerlerine bağlı klasik Türk, Rumeli Türk kültürüyle yetişmiş. Ailesiyle beraber yaşayan ve günün birinde ailesine bir kişiyi daha katabilmek umuduyla yola çıkan bir arkadaş. Gidiyor kardeşini getirmeye. Böyle de yakışıklı bir kardeşi var.
Sakıp çok süper bir adam. Çok süper, gerçekten çok iyi bir insan.
Peki biraz kamera arkasından bahsedecek olursak, nasıl bir e, çalışma temposu var, nasıl bir çalışma sistemi var, kaç kişilik bir ekip çalışıyor bu film için?
Çok kalabalık değiliz. Ee, daha da az olsun isterdik ama işte şartlar çok da el vermedi. kırk kırk bir kişi falan o civarda bir ekibimiz var. Ee, İstanbul'da da öyleydi. Yani üç ayaktan oluşan bir film bu. İstanbul, Bulgaristan, Makedonya. <clears throat> Ve bu sayı artmadı da azalmadı da aynı ekiple devam ediyoruz ve yani filmi sıralı çekmeye özen gösteriyoruz. Yani ilk sahneden son sahneye kadar araya bir şey katmayalım istiyoruz. Çünkü duygu devamlılığı açısından çok önemli. Ben de oyuncuyum. Hepimiz yani e, bu işi oyunculuk e, yoğunluğuna önem vererek çekmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle bir kafayla çekmeye özen gösteriyoruz. Ekipte bir de şeyiz yani eğleniyoruz, arkada takılıyoruz falan.
Şu anda Limonata filminin sanat yönetmeni Sedat Pala ile birlikteyiz. Üzerinde e, bulunmuş olduğumuz bu araba e, filmin aslında başrol oyuncularından biri. Hikayesini dinleyelim Sedat senden arabanın. Bu filmde gerçekten önemli bir rolü var çünkü.
Evet, e, bu filmde çok önemli bir rolü var. Bundan dört ay önce e, Ali beni aradığında dedi abi bir filme hazırlanıyoruz. Yarın seninle konuşabilir miyiz? Gittiğimde e, Ali'nin seçtiği arabanın Trabant olduğunu öğrendik. Trabant bin dokuz yüz yetmiş altı model Doğu Alman malı bir araba. İki silindir, çift samanlı motora sahip. Bildiğiniz e, Jawa motorunun iki tanesinden oluşan bir e, motor gücüne sahip. E, bu arabayı çok aradık. Sonra ben bu arabayı Çeşme'de bir e, trafik çöplüğünde buldum. Trafikten kaldırılmıştı. O arabayı römorkla birlikte aldık. İzmir'e getirdik. İzmir'de bu arabaya şase yapıldı. Motoru yenilendi ve Bulgaristan'dan bütün parçaları tek tek getirildi. Araba bu hale geldi. Sonra sahne gereği bu arabanın iki tekerleğinin büyük olması gerekiyordu.
Neden peki?
E, çünkü oyuncularımızın yolda lastiği patlıyor. Lastikçi bulamadıkları için bir çingene düğünündeki hediye edilen lastikleri, minibüs lastiklerini çalıp bu arabaya monte ediyorlar. Onun için arabanın yükselmesi gerekiyordu. Bunun için Amerika'dan özel hava yastıklı amortisörler getirdik. Ee, bu arabaya monte ettik. Arkadan havayla bu araba gördüğünüz şekle gelebiliyor. Ee, tabii bu arabanın başka bir hikayesi var. Bu araba önce İzmir'den İstanbul'a geldi. İstanbul'da testler yapıldı. Camları polarizeye karşı yeniden döküldü. Üzerine özel silikon boya kaplandı. Sonra e, karavanla birlikte bu arabayı Türkiye'den Makedonya'ya Yunanistan üzerinden ben kendi arabamla çeke çeke getirdim.
Teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Şu anda Limonata filmi oyuncularının kıyafetlerinin bulunduğu kostüm aracındayız. Yanımızda da kostüm şefi var. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Hilal Sezer ben.
Neye göre belirlendi kostümleri?
Ee, önce Ali ile tabii ki konuştuk. Ee, bir senaryo üstünden tabii ki benim fikirlerim vardı. Ali'nin de fikirleri vardı. Ee, birazcık şey yap, denemeler yaptık, kostüm provaları yaptık. Serkan'la Ertan'la konuştuk çünkü onlar karakterleri çok daha iyi analiz edebiliyorlar. Ee, böyle bir ortak çalışmayla deneyerek ve en sonunda evet bu oldu dediğimiz kostümleri giydirdik.
Evet, burayı bize biraz anlatır mısınız? Araçta neler var? Tamamen kostümler bulunuyor, aksesuarlar.
Tamamen kostümler ve aksesuarlar var. Ertan'ın kostümleri var. Zaten genelde Yani bir tek üstünü değiştiriyor. Altı ve ayakkabıları aynı. Ondan sonra aksesuarları aynı. İşte yol hikayesi olduğu için çok fazla değiştirmeye vakit bulamıyor.
Evet, çok fazla kostüm yok çünkü ben biliyorum dizide bile yeri geliyor bir bölümde üç dört tane kostüm değiştiriyor oyuncular. Ee, toplamda kaç kostümü var dediniz oyuncular?
Ertan'ın üç kostümü var. Serkan'ın da beş kostümü var. Ee, şey, yolda değiştirecek vakitleri olmadığı için mecburen değiştiremedik.
Peki aksesuar olarak kullandığınız?
Saatleri var sadece, e, ikisinde de. Ama ikisini de tabii tarzını ayırdık çünkü karakterler farklı, bayağı zıt karakterler.
Nerelerde çekim yapıldı? Benim bildiğim Edirne Kapı var, ee, Şehremini var, Sur içinde çekildi.
Sur içinde çekim yaptık genelde İstanbul'da. Ee, yollarda bayağı çorak yollarda yol, yani yol hikayesi de diyemeyiz aslında.
Evet, bir yol hikayesi zaten.
Yoldan geçiyor. İçinden geçtiği hikayeler var yani filmin. Yolda onlardan biri. Ee, Bulgaristan yollarında ve Makedonya'nın çeşitli bölgelerinde geçen bir hikaye.
Sırbistan'dan kameralar getirilmiş e, diye biliyorum.
Kamera, kamera
E, komşu ülkelerden destek var mı filme?
Evet, öyle, öyle, öyle hikayelerimiz var. Mecbur kaldık yani. Ya, teknik olarak e, sağdan soldan <laughs> çok destek aldık filmle ilgili. Yani ister istemez Bulgaristan'dan, Sırbistan'dan, Türkiye'den, Japonya'dan, Amerika'dan. <laughs>
Peki filmin ismi Limonata'dan yola çıkarak filmin hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Bir, bir, bir şey anlattı ya, yani kardeşlik hikayesi bu ya. Bir babanın iki kardeşi birleştirme çabası. Aslında ölüm döşeğindeki bir adamın son isteğini yerine getirmeye çalışan bir tane çocuğun hikayesi yani.
Peki diğer oyunculardan bahsetsek kimler var kadroda?
Kadroda kimler var? Kadroda e, Üsküp'ten çok oyuncu var. İstanbul'dan e, Funda var. Funda Eryiğit var.
Bunda er yiğit.
Yani İstanbul'da ve e, yolda zaten yani e, bir tane köyden geçiyoruz falan. O köydeki insanlar zaten e, çok...
Ciguli var.
Aa, Ciguli var, pardon, çok özür dilerim. Ciguli var, Ciguli oynuyor. Köyde denk geldiğimiz bir lastikçi oynuyor Ciguli. Ya biz e, çok fazla şey kullanmamaya da özen gösteriyoruz. Yani gerçek olsun peşinde olduğumuz için biraz e, çok fazla oyuncu da kullanmamaya özen gösterdik. Yani oyuncuyla çalışmadık. Bakalım becerebilecek miyiz derdiyle o da. E, çok kalabalık da değiliz oyuncu olarak. İşte iki tane, üç tane şeyimiz var. Duran var, Ahmet'i.
Zekir Sipahi. Üsküp Türk Tiyatrosu'ndan çoğunlukla oyuncular.
Zekir Sipahi.
Şeyden hatırlayabilir belki seyirciler. Eğer şimdi isim soyad hatırlamayabilirler ama Elveda Ölmeli dizisinde oynayan oyuncularından birçoğu var. Bunlar zaten profesyonel kırk yıllık tiyatrocu hepsi. Makedon kısmı öyle.
Evet. Peki insanların ilgisi nasıl sette?
Hangi insanlar? Normal dışarıda.
Normal, burada birlikte ben deminden beri gözlemliyorum. Dışarıdan da yine ilgilenenler var. Nasıl ilgi gösterdiler? Nasıl karşıladılar Makedonya'daki çekimlerde ya da Bulgaristan'daki çekimlerde?
Ne, Makedonya'da çok da fazla farkında değiller mevzunun.
Farkında değiller ya da içinden, içindeler bir şekilde ama farkında değiller. Burada öyle pek olmaz.
Ya aslında daha çok biz uzun süre sadece Ertan'la ikimizin olduğu yol, sürekli böyle ıssız çorak yerlerde olduğumuz için aslında biz ilk defa galiba şu an Makedonya'nın, yani Bitola'nın içinde bir şey, ilk defa böyle hep şehrin dışında ıssız yerlerde.
Evet, hep dışarılarda. İstanbul'dayken Leyla ile Mecnun çekiyoruz sanıyorlardı falan. <laughs> İsmail abi Mecnun falan durumu vardı ama burada şey yok yani, bir sıkıntı yaşamıyoruz yani.
<laughs> Şey alışkanlığı da var. Ee, yani üç sene Elveda Rumeli burada. Hani öyle bir durum var. Ertan var.
Çok da yabancılık çektikleri bir durum değil.
Mesela, evet. Üç sene çünkü burada yaşamış bir iş var.
Hı hı. Peki setin kaçıncı günündeyiz? Ee, zannediyorum ki artık bitmesine doğru yaklaşıyor.
Setin bitişine bir beş gün var.
Beş gün kadar bir süre var. Peki bundan sonrası, <laughs> bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz?
Yıllardır çekiyormuş gibisin.
Festival yolculuğu, vizyon tarihi.
Bilmiyorum. Gerçi hiçbir fikrim yok. Ya var mı senin? Benim, senin bilmiyorum. Yani bir filmi çekelim bakalım ne olmuş. Eli yüzü düzgün mü? İzlenilecek gibi mi falan. <laughs> Bir bakalım nereye gidiyor film, ona göre karar veririz yani.
Yani bilmeden, yani çok sevdiğimiz bir şeyi yaptığımız için böyle hani e, o kısmı bizi, tabii ki yani bir film yaparsanız herkes görsün, iyi bir şeyse herkes izlesin istersiniz.
Gerçekten heyecanlı.
Ama şu an böyle hissimiz böyle hani kendimizin yazdığı, onların yazdığı, böyle bir arada olduğumuz böyle ekip işi. Hani ne yapıyoruz ve gerçekten bunu söylemek istedik, bunu söylüyoruz gibi hissimiz olduğu için gerçekten sonrasında ne olacağını çok bilmiyoruz galiba.
Beklenti olarak sormak istiyorum, bu filmden beklentiniz nedir sonrası için? Sonra, bittikten sonraki yolculuğu için.
Ya bir hayalimiz vardı, onu gerçekleştiriyoruz gibi görünüyor ve çok mutluyuz. Ben kendi adıma mesela filmlerde oynarken de filmin sonrasıyla hiç ilgilenmedim. Gerçekten ilgilenmedim. Yani o çekim, set, öncesi, provalar falan onlar benim daha çok ilgimi çekti. Burada da aynı şey. Ya set bitecek beş gün sonra ve ben işte montaja başlayacağız falan. Montaj bittikten sonra böyle veda edeceğim filme, böyle üzülerek falan ayrı. Sonrasını bilmiyorum gerçekten. Ve şu anda e, her gün hayalimizi gerçekleştirdiğimizi hissediyorum. Bu beni çok mutlu ediyor yani. Bir şey yazıyorsun, bir şey düşünüyorsun ve onu hani benim kendi adıma en yakın arkadaşlarım canlandırıyorlar, ona kan veriyorlar falan ve bunu izlemek çok, mesela Erkan, <laughs> Ertan şey diyor, çok değiştin sen diyor, monitör arkasına geçti. Çok duygusal bir adam oldun diyor. Benim sürekli gözlerim doluyor falan. Bir şey söylüyor falan, gözleri doluyor falan.
Öyle mi? Evet, oyuncu olarak tanıyorsunuz Ali Atay'ı ama bir yönetmen olarak çalışmak nasıl bir duygu?
Ee, ya çok iyi tanıştığımız için yıllardır bir sürü iş yaptık. Yani yüz elli bölüme yakın dizi yaptık, işte film yaptık. O yüzden gerçekten çok zevkli çünkü e, hiç kandırma şansınız yok. <laughs> Yani hiçbir şekilde onu yedirme şansınız yok. Bir de Ne bileyim, çok konuşmadan anlaşabiliyoruz. Yani o benim ne yapacağımı sahnede biliyor veya ben benim ne yapmamam gerektiğini, onun ne istemeyeceğini. O yüzden gerçekten böyle oyun oynuyoruz gibi. Çok eğlenceli.
Ertan mesela bir şey yapıyor. Yani teksti olmayan bir şey söylüyor. Vay hayvan derken Serkan'ın ne tepki vereceğini biliyorum, bekliyorum. Onlar da benim ne zaman müdahale edeceğimi biliyorlar falan.
Sizin için Ertan Bey nasıl bir deneyim? Ali Atay'la e, yönetmen oyuncu olarak çalışıyor olmak.
Ben gidiyorum o zaman biraz.
Aynı zamanda da e, birlikte senaryo yazdınız.
Ya yani biz üçümüz kardeşiz yani, evet, hikayeyi ya, yazdılar, hikayeyi biz sepetle bekledik yani, öyle bir durum. Ve ama onun her şeyin haricinde şaka yapmıyorum. Çok iyi bir yönetmenin doğuşuna şahit oluyoruz bence.
Lan.
Duygusallaştık yani.
Üzerine çalıştığınız başka bir proje var mı?
Var.
Leyla The Band vardı mesela, birlikte yer almıştınız ama zannediyorum ki ona bir ara verildi. Yine üzerine çalıştığınız, konuşmak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir proje var mı?
Sonrası için
Ya var, bir, bir sürü şey var aslında. Ya film yapalım istiyoruz biraz. Mesela bir dahaki filmi işte yazalım, Ertan çeksin falan, ben oynayayım falan. Yani böyle projelerimiz var.
tiyatro yapalım, film yapalım.
Tiyatro yapmak istiyorum galiba bir zaman sonra.
Böyle
Onu Serkan'la öyle projemiz
Bir, birlikte ortak bir proje.
falan. Ya her an bir şey çıkabilir ya, yapabiliriz yani. Gücümüz var Allah'a şükür. Valla genciz, daha yapabiliriz. Yapalım, niye yapmayalım yani.
Çok teşekkür ediyoruz bizi sette ağırladığınız için. Filmin yolu açık olsun. Kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah, çok teşekkürler.
çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi bakalım bugün afişte neler var.
Efsanevi heavy metal grubu Metallica dün akşam İstanbul Teknik Üniversitesi Stadyumunda hayranlarıyla buluştu. Metallica by Request turnesi kapsamında beşinci kez İstanbul'a gelen grubu izlemek için hayranları sabahın erken saatlerinden itibaren stadyumu tamamen doldurdu. Master of Puppets şarkısıyla konserine başlayan Metallica, Türkçe "Merhaba İstanbul, iyi akşamlar" diyerek seyircileri selamladı. Grubun bugüne kadar yazdığı yüz kırk şarkıdan on yedi şarkıyı izleyicilerin internet oylamasıyla belirlediği konserde canlı istek şarkıların çalınması da büyük ilgi gördü. S M S yoluyla grubun ünlü şarkıları konseri izlemeye gelenler tarafından belirlendi. İki saat süren konserde grup ayrıca yeni şarkısı Lord of Summer'ı da seslendirdi. dört yıl aradan sonra sevenleriyle buluşan Metallica'yı izlemeye kırk binden fazla kişi geldi.
Afişin sonuna geldik. Yeni bir afişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.